Buyur kardeş.
Komutanı göreceğim.
Neden?
Teslim olacağım. Ali Rahmet Fekeli'ye ateş açan benim. Suçumu itiraf etmeye geldim.
Alo.
Ali Rahmet Fekeli ile görüşecektim.
Buyurun benim.
Merhaba Ali Rahmet Bey. Jandarma karakolundan arıyorum. Size yaylım ateşi açan şahıs az önce teslim oldu.
Öyle mi?
Evet Ali Rahmet Bey.
Aa, bak bu Letafet Hanım değil mi anne senin arkadaşın? Hmm. <laughs>
Aa, bu oğlan kim?
Anne torunun Demir. Benim oğlum.
Hmm, kaç yaşında?
Burada galiba altı yaşındaydı. Ay anne şunun güzelliğine bak. Ah canım benim. Rahmetli babama benziyor değil mi?
Hmm.
Ne iyi çocuktu. Çok uysaldı.
Ha, telefon çalıyor, telefon bak, bak.
Tamam anneciğim bakarım şimdi. Tamam canım. Alo.
Hünkar Hanım iyi günler. Jandarma karakolundan arıyorum.
Buyurun.
Size ateş açan şahıs belli oldu efendim. Karakola gelip suçunu itiraf etti. Kendisi teslim oldu.
Öyle mi? Kimmiş? Niye yapmış bu işi? Biri mi azmettirmiş?
Bilmiyorum. İçeride arkadaşlar ifadesini alıyor. Sizi tekrar haberdar edeceğiz.
Yo yo hayır. Ben hemen geliyorum. Kendisini görmek istiyorum.
E, tabii arzu ederseniz buyurun.
Tamam geliyorum. İyi günler. Fadik! Fadik!
Buyurun Büyük Hanım.
Git hemen söyle kızım Gaffur'a arabayı getirsinler kapının önüne. Annemin yanından da ayrılma sakın tamam mı? Ben bir yere gidip geleceğim.
Tamam kızım.
Hoş geldiniz Hünkar Hanım.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun lütfen.
Sağ olun.
Şahıs Hüseyin Çobanoğlu. Tanıyor musunuz?
Yo tanımıyorum.
Oğlum! Şahsı getirin.
Gel bakalım. Ateş açtığın yerde Hünkar Hanım da verdi. Bilmiyor muydun?
Yok komutanım, bilmiyordum.
Anlat bakalım. Niye yaptın?
Fekeli ile aramızda husumet vardı komutanım.
İyice anlat. Niye husumet vardı aranızda?
Ben Çırçır'da çalışıyordum komutanım. Fekeli'nin yanında. Bir gün depoda sayım yapmışlar. Pamuk eksik çıkmış. Fekeli de beni suçladı. Hırkızsın sen dedi. Yok yere kovdu beni komutanım. Beni ekmeğimden etti. Ben de ona karşı bilendim. Bir gün kayınçomdan aldım arabayı. Onu takip etmeye başladım. Uytu bir yerde durdu. Ben de zaten ona karşı bilenmiştim. Çıkardım silahımı, ateş ettim komutanım.
Hünkar Hanım'ın orada olduğunu görmedin mi?
Yok komutanım, görmedim. Ben biraz uzaktaydım.
Niye teslim oldun peki?
Fekeli Ağa her yerde beni arıyormuş. Ben de nereye kaçacağımı şaşırdım. Eli kolu uzundur, beni bulur dedim. Ben de devlet beni korusun diye teslim oldum. Cezam neyse çekmeye razıyım komutanım.
Merhaba komutan.
Hoş geldiniz Ali Rahmet Bey.
Hoş bulduk. Merhaba Yaman.
Buyurun oturun. Hüseyin yanınızda çalışıyormuş. Doğru mu?
Doğru.
Hırsızlıkla suçlamışsınız.
Yok, hırsızlıkla suçlamadım. Suçlasam suç işlemiş olurum. Ben onu bizzat hırsızlık yaparken suçüstü yakaladım. Benim depomdaki pamukları kamyonetine yüklüyordu. Beni görünce kaçtı tabii. Biz de sabıkası olmasın, herhangi bir leke gelmesin diye Allah'a havale ettik, affettik. Ama o bize kurşun atmış. Boyuna bakmış, beni öldürebileceğini düşünmüş. Maalesef komutan, hayatta hiçbir iyilik cezasız kalmıyor işte.
Var mı bir diyeceğin? Götürün. Cezası neyse çekecek. Biz gereken işlemleri yapacağız. Merak etmeyin siz.
Teşekkür ederim. Ben artık kalkayım. Yardımlarınız için çok sağ olun.
Teşekkür ederim komutan. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben sana söylemiştim Ali Rahmet. Demir suçsuzdur demiştim.
Evet. Haklıymışsın Yaman Hanım. Benim gibi kendini hakikate adamış bir adam bile an geliyor hakikatten sapabiliyor demek.
Ama en başında söyledim. Dinlemedin.
Doğru söylüyorsun. Ne diyeyim? Hayat dediğin dersler silsilesi. İnsanın son nefesine kadar bile alacağı dersler olacak bu hayatta. Ne demiş Şems? Şu hayatta tek başına inzivada kalarak, sadece kendi sesinin yankısını duyarak hakikati keşfedemezsin. Kendini ancak bir başka insanın aynasından bakarak tam olarak görebilirsin. Sen bana ayna tutmuşsun Yaman Hanım. Ben göremedim. Affet. Hata ettim. Şimdi müsaadenle ben oğlumun yanına gideyim.
Durumu nasıl, iyi mi?
Atlatacak. İyi olacak inşallah.
İnşallah.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.